Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yurt dışından FedEx'ten bir kutu geldi. Ne var bilmiyorum. Bunun açılımını hep beraber yapacağız. Hemen bıçağımı çıkartıyorum. Şöyle enteresan bir bıçağım var. Hemen açmaya başlayalım. Tabii ki gene gümrük beyanı amacıyla açılmıştır. Ne açılmıyor ki bugünlerde yurt dışından gelen. İlginçtir. Herhangi bir vergi çıkmadı. Kimin gönderdiğine de bakacağız birazdan. Hemen başlayalım. İçinden bir takım gereksiz kağıtlar çıktı. Şöyle biraz pakete de zarar vermeden. Oo. Bayağı FedEx'çiler kesmiş. Bu gereksiz. Yani keşke düzgün açsaymışsınız gümrükteki arkadaşlar. Ne bileyim, belki birazcık iyi olur da hani sonuçta burada bir açma kısmı var. Ne gelmiş? Bakıyoruz Ankom'dan. Şöyle göstereyim. Ankom'dan bir şey gelmiş. Bunlar yanılmıyorsam ambalaj, daha doğrusu saklama kabı yapıyorlar. Aynen. Şöyle vakumlu bir saklama kabı yollamışlar. Burada bir takım gereksiz bilgiler. Bu neymiş? Bir de böyle bir parça gelmiş. Ha, bu da ölçeği. Scoop mu? Aynen. Ha, güzelmiş. Bu şık bir şeye benziyor. Hoş duruyor Allah. Ha. Gayet güzel, değişik bir şey. Kullanılabilir. Bakalım. Konuşalım bakalım bunun üzerinde. Şimdi bir pakette kahvem var. Hemen bakalım bu amca nasıl çalışıyor. Ben çok kağıt okumayı sevmiyorum. Açık konuşayım. O yüzden kendim bulmaya çalışıyorum. İnşallah buluruz. Ha. Burada bir şey var. Şöyle bastırıyorsunuz. Havayı alıyor. Daha doğrusu boşaltıyor.
Clean round rubber and in. Tamam, buraları ara ara kilitleyin demiş. Şurada bir sticker var. Çıkardım. Kahvemizi alalım. Gitgide dünyanın daha kötü bir noktaya gittiği bu zamanlarda bence artık bu tarz ambalajlar yerine, pardon, bu tarz ambalajlar yerine böyle daha çevreci çözümler mantıklı olabilir. İleride daha çok karşımıza çıkabilir. Ürünü kullanmadım bilmiyorum ama hala daha orijinal ambalajların, eğer iyi yapıldıysa tabii ki, kahveyi saklamak için daha uzun ömürlü olmasını sağlamak için en ideal olduğunu düşünüyorum. Şu ölçek güzel, şık. 30 mililitre falan alıyor diyor ama ne o bilmiyorum. Herhalde öğütülmüş kahve için daha uygun olacak. Şu kısmı böyle biraz enteresan. Şöyle alıp işte bir miktar daha fazla falan mı ya da yok. Bilmiyorum, anlamadım çok ama güzel bir şeye benziyor. Şık bir şeye benziyor. Şimdi ne yapıyor bu arkadaş? Şöyle taktığınızda şöyle döndürerek galiba vakumunu alıyorsunuz. Aynen. Havayı aldınız şu an. Şu an herhangi bir oksijen kalmadı. Aynen. Böyle döndüre döndüre havayı çıkartıyorsunuz. Haliyle oksijenle temasını minimuma indiriyorsunuz. Bildiğiniz gibi zaten gıdalarda da oksijeni dışarıya attığınız noktada bayatlama riskiniz ya da bayatlama hızınız azalıyor. Aynen. Şöyle bir vakumu var. Basıyorsunuz, açıyorsunuz. Ne yapıyor? Bu bir şekilde içerideki oksijeni alıp dışarı atıyor muhtemelen. Döndürdükçe. Zaten şuradaki buton daha yakından çekmeme gerek yok. Yani dışarıya doğru şişik. Siz çevirdikçe içeriye doğru göçüyor. Göstereyim hadi. Şu anki durumu görünüyor mu bilmiyorum da. İçeri doğru göçük. Şöyle bastığınızda oradaki bombe dışarıya doğru gidiyor. Siz çevirdikçe aşağı doğru gidiyor, çekiyor kendisini. Değişik. Ürünün fiyatını bilmiyorum. Bana Instagram'dan yazdılar. Zaten yolda da kırılmış. Dırıdı. Aynen.
Yolda da çatlamış. Mükemmel. Yani gümrükçüler, çok teşekkür ediyoruz. Türkiye, FedEx. Mükemmel iş, mükemmel taşımacılık hizmeti. Çatlamış. Yani bir problem yok ama görsel olarak hoş değil tabii ki. Uzun vadede kahvenin ömrünü uzatır mı, olumlu yönde etkiler mi bilmiyorum. Bir süre kullanacağım, ona göre karar vereceğim. Ama fiyatını bilmiyorum. Yurt dışı menşeli bir ürün olduğu için muhtemelen pahalı olacak. Dolar, euro malum. Değer mi? Eğer bir dünya bırakın biz çocuklara diyorsanız değer tabii ki ama maddiyatınız o kadar el vermiyorsa bence değmez. Ama günün sonunda elbet buraya gelecek olay. Çünkü yani bu tarz şeyler hep doğaya zararlı, maliyetli, kağıt artıyor işte vesaire vesaire. Belki şu uygulanabilir. Bunu alan kullanıcılara kahve satan firmalar işte bunu getir, 250 gram, 500 gram her neyse kahve şu kadar indirimli diyebilir. Ambalaj maliyetini düşürmek, karbon ayak izini düşürmek için kullanılabilir bir araç bence. Böyle döndürüyorsunuz, havayı alıyorsunuz. Güzel. Görüşmek üzere.